Genç kardeşlerimizle yol yürüyen AK Parti Genel Başkanı ve Başbakanımız Binali Yıldırım sahur soframızı teşrifleriyle onurlandırmışlardır. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Sayın Başbakanımız, saygıdeğer misafirler, çok değerli konuklarımız, sonsuz teşekkürlerimizi sunuyor. Hoş geldiniz. Vekilimiz Sayın Mehmet Muş, Ankara Milletvekilimiz Sayın Fatih Şahin.
Bir şey biraz kafama yatmıyor. Bu gençlikten emekli olmak işi nereden çıktı? Gençlikten emekli olunmaz. Gençlik bir ruh işidir, ruh. Yaşla, başla alakası yok. İçinizde o ruhu yaşattığınız müddetçe gençsiniz. İşte Burhan Hocam aranızda. En gencimiz aranızda. Hocam hoş geldin. Gençlik Spor Bakanımız önceki dönemlerde hava atıyordu. Kabinenin en genç bakanı benim. Onun da pabucunu dama attı. Kim attı? Fatma Betül Sayan Kaya. Şimdi artık kabinenin en genç bakanı sizin arkadaşınız. Gençlik Teşkilatı'ndan yetişen ve bugün Türkiye'nin aile sosyal politikalar sorumluluğunu üstlenen kardeşiniz.
Başlatmış olduğu bir kampanyadan sizleri haberdar etmek istiyoruz. Genç
Toplumun anayasa, yeni anayasa ve başkanlık sistemi konusunda daha fazla bilgilenmeye ihtiyacı var. Anketler bunu gösteriyor. Başkanlık sistemine destek artmakla birlikte başkanlığın detaylarının ne olduğu konusunda yeterince mesafe almadığımızda bir gerçek. Onun için kapı kapı, il il, ilçe ilçe, köy köy dolaşıp gençlerimiz yeni anayasayı ve sistemi, başkanlık sistemini anlatacak. Başkanlık sisteminin Bir kişisel mesele olmadığını, Recep Tayyip Erdoğan'ın meselesi olmadığını anlatacağız. Başkanlık sistemi Türkiye'nin geleceğinin meselesidir. İstikrarın, güvenin kalıcı hale getirilmesi için olmazsa olmaz. 7 Haziran 1 Kasım arasında istikrarın ve güvenin bozulmasının nelere mal olacağını milletimiz gördü. Allah'tan kısa sürede bütün fotoğraf yeniden değişti. O küçük boşluk bile, 5,5 aylık o süre bile Türkiye'de güven ve istikrarın yok olmasının nelere mal olacağını milletimize gösterdi. Gençler merak etmeyin. Yanlış yapanlar hesabını verecek. Hiç şüpheniz olmasın. Türkiye bir hukuk devleti. Hiç kimse afra tafra yapmasın. Hukuk herkese lazım. Onun için ifadeye gitmeyiz. Hukuku tanımayız. Teröristlerin ağzıyla konuşanlar elbette ki sonucuna katlanırlar. Lamıcimi yok.
İstanbul Milletvekilimiz Sayın Fatma Benli, İstanbul Milletvekilimiz
AK Parti iktidarı 14 yılda ne yaptı diyorlar. AK Parti iktidarının yaptıklarını anlatmak saatlere sığmaz. İftara kadar burada olsamız yine bitiremeyiz. Sadece 76 olan üniversite sayısını 195'e çıkardık. 195, 76 nerede? 195 nerede? Üniversitelerimizde yaşayan, okuyan öğrenci sayımız 6,5 milyona çıktı. 6,5 milyon öğrenci demek dünyadaki 40 tane ülkenin nüfusundan fazla demek.
şeref verdiniz diyoruz efendim.
Şimdi Türkiye'de iki türlü siyasetçi var. İki türlü Herkesin bir uzmanlığı var. AK Parti uzmanlığı çalışmak. Muhalefet partilerinin uzmanlığı da konuşmak.
İstanbul Milletvekilimiz Sayın Fatma Benli, İstanbul Milletvekilimiz
Gençler, tamam, şimdi enerjinizi fazla harcamayın, sabah oruç tutacaksınız. Onun için zaman da daraldı. Şöyle yapalım. Bak orada bir yazı var. Gönlümüz bir, soframız bir. Değerli kardeşlerim, sevgili gençler, bakın şunu çok iyi bilmemiz lazım. Saçlarımızın rengi farklı olabilir. Gözlerimizin rengi de farklı olabilir. Tenimizin rengi de farklı olabilir. Ama gözlerimizden akan yaşın rengi aynı. Onun için bir olacağız, beraber olacağız, iri olacağız, diri olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız.
Nasip-i cennet, ölmüşlerimize rahmet, dünyada kalan sıhhat ve selamet.
İlçemiz sahnemizin sağ tarafından çıkış yapıyorlar. Yeni fotoğraf çekilecek olan ilçemiz sol taraftan giriş yapıyor.
Söyleyeyim, bu ayarı bozmayın.
Alıyoruz efendim. Teşekkür ediyorum.